Ben Okan Ekinci, motor bölümü öğretmeni ve danışman.
Ben takım kaptanı Ömercan, on birinci sınıf motor bölümü öğrencisiyim.
Ben takım üyesi Civan Mert Uzun, on birinci sınıf motor bölümü öğrencisiyim.
İçten yanmalı motorlarda termostatsız elektronik destekli soğutma sistemi. İçten yanmalı motorlarda soğutma sistemi içerisinde bulunan termostat, motorun çalışma sıcaklığına gelene kadar soğutma sıvısının radyatöre gitmesini engellemektedir. Böylece motorun çalışma sıcaklığına daha kısa zamanda gelmesini ve verimli çalışmasına destek olmaktadır. Fakat termostat mekanik bir eleman olduğu için sürekli açık kalma veya sürekli kapalı kalma gibi arızalar yaşamaktadır. Bu durumlarda eğer sürekli açık kalıyorsa motorun çalışma sıcaklığına erişmemesine, sürekli kapalı kalıyorsa motorun hararet yaparak motorun birçok ana elemanlarının geri dönülmez şekilde arızalarına sebep olmaktadır. Projemizde gerçekleştirilecek elektronik algılayıcılarla destekli ve krank mili tahrikli su pompası yerine doğru akım elektrik motorlu su pompasının bulunduğu soğutma sisteminde termostata gerek kalmayacak ve yukarıda belirtilen arızalar yaşanmayacaktır. Çünkü su motorunu istediğimiz zaman ve istediğimiz devirde çalıştırabileceğiz.
Ayrıca günümüzdeki sistemlerde su pompası krank mili tarafından tahrik edilmekte olup motorun, motorun gücünün bir kısmını almaktadır. Projemizle geliştirdiğimiz sistemde ise alternatörden alınan elektrikle su pompası çalıştırılacak ve motorun güç kaybı azaltılarak verimi, verimi arttırılacak ve yakıt tasarrufu da sağlanacaktır. Alternatörden elektrik alın, alarak çalışan su pompamız motor çalışma sıcaklığına gelene kadar çalışmayacak ve su soğutulmayacaktır. Motor çalışma sıcaklığına geldiği zaman su sıcaklığına bağlı olarak elektrikli su pompası istediğimiz devirde çalıştırılabilecektir. Bu çalışma sistemi yazılım ve elektronik destekle sağlanacaktır.